Merhaba arkadaşlar. Son yıllarda market ve bakkalların raflarında geniş olarak yer kaplayan markalardan bir tanesi de Torku. Hepimiz aldığımız ürünlerin kime ait olduğunu ve ne anlama geldiğini merak ederiz. Peki ya siz Torku'nun sahibinin kim olduğunu ve ne anlama geldiğini biliyor muydunuz? Haydi gelin ilk başta Torku ismi nereden geliyor ona bakalım. Öztürkçe bir kelime olan Torku ismi, Türk İslami devir eserlerinden ve ilk Türkçe sözlük olan Kaşgarlı Mahmut'un meşhur eseri Divan-ı Lügat-ı Türk'ten geliyor. Burada Torku ismi ipek gibi saf, temiz, sağlam, ipeksi diye tarif ediliyor. Torku ürünleri 2007 yılından sonra yoğun olarak mutfaklarımızda yer almaya başladı. Ancak Torku Konya Şeker Fabrikası'nın temeli çok daha öncesine 1953 yılına kadar uzanıyor. Başlarda şeker olarak üretim hayatına başlayan Torku, şimdilerde çikolata, süt ve süt ürünleri, et ürünleri ve içecek sektörlerinde üretime hızla devam ediyor. Şimdi hepinizin daha çok merak ettiği o konuya geçelim. Torku'nun sahibi kim? Torku bir kooperatif şirketidir. Binlerce çiftçiden aldığı ürünleri işleyip üretim yapan Torku'nun Anadolu'nun verimli topraklarında üretim yapan 900 binden fazla çiftçiden ürün aldığı söyleniyor. Konya Şeker Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yönetim kurulu başkanlığını ise hepinizin yakından tanıdığı bir isim yapıyor. 25. ve 26. dönem AKP'den milletvekilliği yapan Recep Konuk. Recep Konuk aynı zamanda şu anda Panko Birlik Genel Başkanlığı yapmaktadır. Torku bir yerli marka olması itibariyle hepimizin gurur duyduğu bir markadır. Tabii her şey yerli olan bir ürünün fiyatlarının daha ucuz olması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Bu sebeple fiyatları biraz uygun seviyeye indirmesi onu daha değerli ve ulaşılabilir kılacaktır. Kanalımıza abone olarak bunun gibi birçok yaşamdan habere ulaşabilirsiniz. Peki ya sizce Torku ürünlerinin fiyatları ucuz mu, pahalı mı? Bu konu hakkındaki yorumlarınızı video altında belirtebilirsiniz. Yeni videolar için takipte kalın.